Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'ün Karanlık Fabrikanın ikinci bölümünü çekiyoruz. O zaman hiç fark etmeden devam edelim. Topumuzu değiştirelim. Şimdi ise basketbol alalım arkadaşlar. Çünkü bir önceki partta sarı top almıştık. Devam edelim. 40. bölümde kalmıştık. Burada bunu basıyorduk. Hızlanmasını sağlıyorduk bunun. Azıcık daha hızlansın. Öleceğim, öleceğim, geri geleyim. Canlarımız değerli. Allah Allah. Çok zor ya. Vallahi bak çok zor arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Olmadı ya. Tamamdır. Tamamdır. Çok iyi. Tamamdır. Of. Fake attık. Geçtik arkadaşlar. Hemen ben bir interneti kapatayım. Ben şöyle bir şurayı alayım. Tamam. Gelsin. Tamamdır. Geç bakalım. Gel, tamamdır. 41. Burada buraya haydi next. Burası olmuş lan. Baksana oğlum buraya. Ölür müyüm? Ölürmüşüm ya. Oyunu durdum da ölürmüşüm. Bakın burada gelip böyle hızlanarak gideceğim. Tamamdır. Hızlanarak taktiğim geldi. Taktiğim doğru tuttu. Tamamdır. Burada ne yapacağız? Herhalde topu atacağız. Top da geldiğinde biz de bineceğiz. Bizi götürecek. Git top. Hadi lan gel. Git lan. Heh, tamamdır. Çok iyi. Çok iyi. Topla başka bir işimiz yok. Tamam. Geçtik burayı da. Seviye 42. Tamamdır. Kırılır. Oğlum ölmüyorum.
Ben onu anlamıyorum. Boss'ta niye kırılmıyor onu anlıyorum. Anlamıyorum. Bu ne lan? Aa, bekle, o aradan kırılacak. Ya. Dikkatlice relax. Relax olalım birazcık. Baba yiğitler. Tamamdır. Çok iyi. Ne edeceğiz? Baştan mı? Tamam, baştan yapalım. Sıkıntı yok. Hızlı. Süremiz de bitmesin gene. Ya alacağın yere bak, bu öldürürse ben şu an. Gel bak. Ya vallahi vallahi biraz sinirlendim ya. Sinirlendirme oğlum beni ya. Tamamdır. Tamam gitsene ya, sen niye gitmiyorsun? Ya git git. Of, canım gidiyordu vallahi. Tamamdır. Of tamamdır. Canımın bir tanesi gitti. Ama canım gitmesin, şöyle yapayım. Bakın canım fullendi. Gelemez o. Tamamdır. Burada ne var? Tamamdır. Bu topu da götüreceğim herhalde. Tamamdır. Bu topu da götüreceğim herhalde. Herhalde bu topu da götüreceğim o yüzden. Hızlandıran. Hızlandırayım. Evet tamamdır, götürdük. Ha. Bu top da duracak. Tamam. O beni görsün. Tamamdır, gördü. Tamamdır, çok iyi. Atlayalım buradan da. Tamamdır, çok iyiyiz. Ne edeceğiz? O geldiğinde direkt atlayacağız. Tamamdır. Herkes öldürür sevdiğini kardeşim de buraya. Her vallahi bak, herkes öldürür sevdiğini. Tamam, bir şey olmuyor. Özür dilerim.
Burada unutacağız. Onu mu götüreceğiz ki? Uf, tekte yaptım, çok iyi. Patla. Herhalde unutacağız, o bizi götürecek. Ya ne unuttum ya. Yavaş gitti. Dikkatle. Tamamdır. Hadi oğlum. Korktum lan bir an. Tamamdır. Evet arkadaşlar, boss'a geldik. Topu da götürdük bu arada. Vur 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 vur. Tamamdır. Vur. Tamamdır. Vur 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 vur. Tamamdır. 3 can kaldı. Tamamdır. Tamamdır. Çok iyi. Ya. Arkadaşlar ben bir hemen reklam izleyeyim. Hemen ben bir reklam izleyeyim arkadaşlar. Allah. Hemen izleyeyim. Bir dakika ne ya?
Arkadaşlar biz geldik.
Sonunda bizi o delirten, çıldırtan oyunu sonunda bulduk arkadaşlar.
Evet.
Eminim günde 5-6 kere sizin de karşınıza çıkmıştır ve çıldırıyorsunuzdur artık. İzlerken bile vallahi çıldırtıyor bu oyun. İnanın oynarken çok tatlı bir oyun ama garip bir şekilde annem de ben de bırakamıyoruz bu oyunu.
Arkadaşlar bir önceki videoda dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumda yazabilirsiniz.
Bağımlısı olduk. Oyunu aşırı sevdik. Sağ olsun Top Top uygulaması sayesinde bu oyunda bulmuş olduk. Hemen şimdi sizlere şöyle oyunu takdim edelim.
Zaten Red Ball'u bitirdikten sonra GTA San Andreas videolarının görevlerini çekeceğim.
Oyunumuzun adı Kurtarma Köpeği arkadaşlar.
O yüzden sıkıntı yok. Videosuz kalmazsınız.
Şimdi daha 10. seviyeye geçecektik. Çekiyoruz. Çekemedim.
Arılar geliyor.
Hadi bekliyorum.
Olacak bu sefer.
Bu sefer bir dakika oldu mu? Oldu.
Oldu.
Harika.
<laughs> Çok güzel.
Sizler de bu ve daha fazla eğlenceye dahil olmak için hemen Top Top uygulamasını
Tamamdır, devam edelim. Bitti video. Devam edelim. Boss'a geldik. Vuralım hemen. Hadi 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 gel gel. Öl lan. Hoppa. Baba relax relax. Ortalık giriyordu. Sağdakiler.
Bunlar geliyordu. Korktum lan ya. Ya. Ya bot yapmak çok zor ya. Tamamdır. Şimdi hatırlamayın. Ya vallahi ya. Üç canım kaldı. Ya. Ya bak. Bak oğlum bak dur. Olmuyor ya. Boss'u yapamıyorum. Şu kenara bakacağım. Ben böyle şansım ta anasını ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Bak ya bir dakikalık video çıkma bak. Bir dakikalık video çıkma. Zamanım bitecek bak. Bir dakikalık video çıkma zamanım bitecek.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir? Mesela Ayşe bakkaldan 330 ml Coca-Cola alıyor.
Bir önceki bölümde arkadaşlar tam bittiğinde canım fullensin öyle geleyim dedim.
Mehmet de 2,5 litre Sprite alıyor.
Bir baktım 15 saniyelik video çıktı.
Biri kutunun, diğeri şişenin yanındaki bilgilendirme mesajını okuyor.
Ben böyle şans vallahi billahi bak ya.
Ve hemen cep telefonlarından daha daha uygulamasına giriyorlar. Ayşe elindeki kutunun açma halkasının altındaki kodla internet kazanmak için kodunu daha daha'ya giriyor.
Oruç oruç vallahi bak ağzım bozduracak ya.
Mehmet de kapağın altındaki kodla 1 litre Coca-Cola şekersiz kazanmak için aynı işlemi tekrarlıyor. Ayşe 1 GB internet kazanıyor ve numarasını daha daha'ya girerek anında yararlanıyor. Güzel storyler dileriz Ayşe'cim. Mehmet de 1 litre Coca-Cola şekersiz hediyesini önce nereden alabileceğini görüntülüyor, ardından daha cüzdanındaki hediyesini kullanmak için hemen kullana tıklıyor. Yarattığı QR kodu en yakınındaki
Tamamdır. 5 hızlı. Dikkatli. Gel lan buraya gel. Gel. Ya ben ay anasını ya. Değdim diye şey yaptı. Gel. Senin anasını. Allah'ı bak. Ettireceğim buraya gelsin gel. Gel. Ay Allah. Hah. Tamamdır. Dikkatli. Gene şunlar geliyordu. Tamamdır. Bunda tamamdır. Tamamdır. Çok iyi.
Oh tamamdır. Tamam. Git bakayım. Ha tamam, hatırladım. O gelecek. Orada da canı gidecek öyle. Tamamdır, hatırladım. Böyle canı gidecek, hatırladım. Bir iki dakikamız kaldı. Tamamdır, bir canı kaldı. Hadi. Ve tamamdır arkadaşlar, öldü. Ve bitirdik arkadaşlar karanlık fabrikayı da. Arkadaşlarımızı da kurtardık zaten. Ve fabrikayı yıktık. Bütün toplar çıktı. Ve mutlu bir yer oldu. Ama bir baktık dünyayı da yuvarlak yaptık. Sırada ise Ay Savaşı. Ay Savaşı'nı ya yarın ya da birazdan yükleyebilirim. O yüzden beklemede kalın. Belki gelmeyebilir yarın da. Yarın köye de gidebiliriz. O yüzden bilmiyorum. Yarın da gelebilir bu arada. Onu söylemeyi unutmayın. Söyleyeyim. Ay Savaşı birazdan da gelebilir. Onu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de oynamak istediğiniz oyunları varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize görüşürüz. İyi günler. İyi hafta sonları.